Benim günlerimin yarısı C H P'lilere dert anlatmaya gidiyor ya. Efendim Davutoğlu şöyle demiş. Davutoğlu böyle ya yüzde kırk sekizi kiminle aldınız arkadaş? Kiminle aldınız? Kiminle aldınız ya? Evet, biz Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden aday olduk. Cumhuriyet Halk Partilerinin hepsine minnettarız. Başta kendimi koyarak söylüyorum. Günlerdir laf anlatıyorum. Sayın Davutoğlu dedi ki falan. Olmaz kardeşim. Biz başka bir siyasi partiyiz, siz başka bir siyasi partisiniz. Hepimiz memleket için bir araya geldik. Birlikte seçime girdik. Kazansaydık bunlar konuşulmayacaktık. on tane milletvekili, otuz tane milletvekili konuşulmayacaktı. Ama kaybettik. Şimdi bütün takakka siz bize oy vermediniz. Nereden biliyorsunuz oy vermediğimizi? Ben verdim. Eşim verdi, çocuklarım verdi, ailem verdi. Çevremde kim varsa verdi. Şimdi seçim bitmiş Tayyip Erdoğan'ın, kusura bakmayın efendim biraz sert konuşuyorum ama gerçekten kendi cenahıma laf anlatmaktan yoruldum. Yani o nedenle herkes elini vicdanına koyacak. Herkes vicdanlı olacak. Seçim bitmiş. Tayyip Erdoğan'ın seçimi nasıl kazandığını, memleketin yangın yeri olduğunu, bu yangını nasıl söndüreceğimizi birlikte el birliğiyle bir millet ittifakı kurmuşuz. Burada H D P'yi de inkar etmemek lazım. H D P'li arkadaşlara da buradan teşekkür ediyorum. Çünkü onlar da sahiplendiler, oy verdiler, destek oldular. Hep beraber memleketi kurtarmaya çalıştık, beceremedik. Ama sonrasında birbirimizi yiyerek, kemirerek Tayyip Erdoğan'ı sarayda güller içinde gülerek her akşam keyif yaparak seyrediyoruz. Olmaz arkadaşlar. Yerel seçimlere gidiyoruz. Hiçbirimizin lüksü yok. Eğer vatanınızı seviyorsanız, bu memleketi seviyorsanız, bu memleketin evladıysanız, kırmızı çizgilerimiz belli zaten bizim. O zaman önümüzdeki yerel seçimlerde de büyük şehirler başta olmak üzere Sayın Genel Başkanımın affına sığınarak söylüyorum. Hep birlikte en azından Doğan Demir olarak partimin değil de kendi fikrim olarak söylüyorum. Birlikte yol almak mecburiyetindeyiz. Bu milleti yangın yerine çeviren, bu milletin pazardan ekmek alamaz, çocuğunu okula gönderemez, kayıt yaptıramaz hale kim getirdi? Bunlar getirdi. O ne? Siz kavga ediyorsunuz. Siz bir ilçe kongresini kendi içinizde almak için kavga ediyorsunuz ama iktidar olmak için kavga etmiyorsunuz. Hep beraber birlikte edeceğiz. Seçimlerde nasıl bütün değer yargılarımızı bir kenara koyduk, memleketin değer yargılarını odak noktamız yaptık, birlikte mücadele ettiysek bundan sonra da öyle yapacağız. Birlikte mücadele etmek zorundayız. Bu ki bu işler kişisel hırslarla, demagoji yaparak ya da ideolojik davranarak olmaz arkadaşlar. Onun için çok söylenecek şey var. Sayın Genel Başkanım şimdi size hitap edecek. Ben gerçekten çok üzülüyorum ama üzüntüyle beraber asla yılmıyorum, asla yorulmuyorum, asla vazgeçmiyorum. Benim çünkü huyum böyle, bütün arkadaşlarım da böyle. Zaten böyle olmayan adamın Gelecek Partisi'de işi olmaz.
Hatırlar mısınız Sayın Selçuk Özdağ'ı dövdüklerinde ben bir espri yapmıştım. Selçuk abi niye kendini dövdürdün söyleseydin biz seni temiz temiz döverdik. Hani diyorlar ya Selçuk Özdağ.
Selçuk Özdağ'ı dövdüklerinde değil, saldırdıklarında, çünkü öyle deyince çok kızıyor.
Eyvallah, özür diliyorum. Eyvallah, doğru söylüyorsun. Hani diyorlar ya Selçuk Özdağ kendini dövdürmüş diye. Ben de espriyle karışık dedim abi niye kendini dövdürüyorsun? Biz seni daha temiz döverdik. Kurban olduğum. <laughs> Şimdi o zaman Semih Yalçın bir şey söylemişti. Bizim delimiz çoktur diye. Sayın Başbakanıma o zaman söylemiştim efendim bunlarda deli çok da bizde hiç akıllı adam yok ki. Bu salonda bulunan bütün deli olan, biz deliyiz ya, akıllı değiliz zaten. Akıllı adam ne işi var Gelecek Partisi'ne? Başbakanlık yapmış e, Sayın Genel Başkanım. Yeniden bir parti kurmuş, memleketi kurtaracağım diyor. Oysa ki gitse Tayyip Erdoğan'ın yanında dursa, Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi olsa keyif yapar, gezer, dolaşırdı. Ama niye? Kitap da yazabilirdi. Üniversiteye gidip ders de verebilirdi. Torunları da oynayabilirdi. Dedim, sordum efendim niye parti kuruyorsunuz dedim. Memleket elden gidiyor Doğan Bey. Benim gidip evde oturma gibi bir lüksüm yok. İşte biz evde oturma lüksü olmayan gelecek partileriz. Sadece biz yalnız değiliz. Millet İttifakı'ndaki bütün dostlarımız da, bütün yol arkadaşlarımız da. Çünkü yarın ne olacağınız belli değil. Dün kavga ettiklerinizle yarın siyaset yapabiliyorsunuz. Birlikte, birlikte yoldaşlık yapabilip yol alabiliyorsunuz. Niye? Söz konusu memleket. O yüzden ben bütün deli arkadaşlarımı buradan selamlıyorum. Saygılarımı sunuyorum. Ve ilçe kongremizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Evet, Kocaeli'nin kuruluşunda Ömer Faruk Başaran'la beraber parti kurucusuyduk. Beraber kurmuştuk. Birlikte yol aldık. Bugünlere geldik. Zaman zaman kırdık, döktük. Zaman zaman üzdük. Zaman zaman birbirimizi eleştirdik. Zaman zaman ayrıştık. Ama ne olursa olsun hiç küsmedik, darılmadık, darılmayız. Biz Gelecek Partili olarak bu minvalde mücadeleye devam edeceğiz. Ben tekrar il başkanıma, ilçe başkanıma, yönetici arkadaşlarıma, bütün katılım sağlayan arkadaşlarıma ve en önemlisi Sayın Başbakanıma, yol arkadaşıma, genel başkanıma bizi yalnız bırakmadığı için, katılım sağladığı için hanımefendiyle beraber çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok sağ olun, var olun.